Diğer parametre tanımımız misafir tipi tanımıdır. Bu misafir tipi tanımlarını yaptıktan sonra bazı istatistiki veriler alabilir. Raporlamalarda belirli tarihler arasında kaç oda complimentary, kaç oda acenta misafiri gelmiş, bunların listesini alabiliriz. Yeni bir misafir tipi tanımı yapabilmek için F2 yeni diyoruz. Burada olmayan bir misafir tipi tanımı yapacak olursak, örnek olarak şirket misafiri, bir kod belirliyoruz. Açıklamasını yazıp tür olarak hangi türe giriyorsa doğru bir şekilde seçip kaydımızı ona göre yaparız. Kaydettikten sonra herhangi bir değişiklik yapmak istiyorsak eğer F3 değiştir ile değiştirip kaydedebiliriz. Veya bu tanımı daha sonradan silmek istersek F4 sil ile silebiliriz.